2015'ten A yılına gelinceye kadar Aslı burada 3 yıl yaşlanmıştır. Yaş farkı sabit olduğu için Kerem de 3 yıl yaşlanacaktır. Dolayısıyla B eşittir 15'tir. 2013 ile 2011 arasında 2 yıl vardır. Dolayısıyla yaşlar arasında da 2 yaş farkı olacaktır. 2x eksi x, x'tir. O da zaten 2'ye eşit. Yine y eksi 4 de 2 olacaktır. Y değeri buradan 6 olarak bulunur. Y 6, x 2, toplam buradan 8 olarak bulunur. Murat'ın yaşı Kubilay'ın yaşının 2 katıdır. Kubilay'a x dersek bugün Murat'a 2x deriz. Kubilay Murat'ın şimdiki yaşına geldiğinde, yani 2x olduğunda burada geçen süreye bakalım. X'in üzerine x eklememiz gerekir ki burada 2x olsun. Yaş farkı sabit olduğu için aynı sürede aynı şekilde yaşlanılır. Dolayısıyla Murat'a da x eklediğimizde o zaman Murat da 3x olacaktır. Murat 12 yaşında olduğuna göre o dönem eşittir 12 dersek x değeri buradan 4 olarak bulunur. Murat'ın şimdiki yaşı istenmiş. 2x'tir. Dolayısıyla cevap 8'dir. Oran özelliğini kullanarak yaşlara 3K'ya 5K diyebiliriz. Dolayısıyla küçüğünün şimdiki yaşı 3K olsa büyüğününki 5K olacak. Küçüğü büyüğünün yaşına geldiğinde 3K yerine 5K olacaktır. Geçen süreye baktığımızda 2K'lık bir büyüme var. Dolayısıyla burası da aynı şekilde 2K artacaktır. Yani büyüğünün yaşı 7K olur. İkisinin yaşları toplamı 24 deniyor. 7K ile 5K'yı topladığımızda 24 elde ederiz. 12K eşittir 24'ten K değeri 2 olarak bulunur. Küçük olanın şimdiki yaşı kaçtır? Burada 3K olarak verildiği için K'ya 2 verirsek yaş 6 olarak bulunur. Oran özelliği kullanarak yaşlara K ve 2K diyebiliriz. Küçüğünün şimdiki yaşı K olduğunda büyüğünkü 2K'ymış. Küçük olan şimdiki yaşının 4 katına geldiğinde yani K değeri 4K olacak. Geçen süreye bakacak olursak burada artı 3K'dır. Öyleyse bu da artı 3K olarak 5K yaşına gelecektir. İkisinin yaşları toplamı 72'ymiş. 5K ile 4K'yı topladığımızda 72 çıkıyor. Buradan 9K eşittir 72'den K değeri 8 olarak bulunur. İkisinin yaşları farkı kaçtır? 2K ile K ya da 5K ile 4K yaş farkı değişmez. Dolayısıyla K değeri yani 8 yaş farkıdır. Yaşları birbiriyle zincirleme olarak orantılı verilmiş. Biz Eren'in yaşından başlayalım çünkü kat onun üzerine gidiyor. Eren'in şimdiki yaşına x diyecek olursak Gökhan'ın yaşı Eren'inkinin 4 katıymış. Öyleyse 4x olur. Aslı'nın yaşı da Gökhan'ın yaşının 3 katı olduğuna göre 3 çarpı 4x'ten 12x olacaktır.
Eren Gökhan'ın yaşına geldiğinde, yani x 4x olduğunda burada geçen süre artı 3x'tir. Öyleyse hepsi 3x yaşlanacaktır. 4x'in üzerine 3x ilave ettiğimizde 7x, 12x'in üzerine 3x ilave ettiğimizde 15x olur. Aslı'nın yaşının Gökhan'ın yaşına oranı 15 bölü 7 olur. Cevap 15 bölü 7'dir. Rümeysa'nın şimdiki yaşına x diyecek olursak Ayşe'nin yaşı bunun 3 katından 10 eksikmiş. 3x eksi 10 diyebiliriz. Ayşe Rümeysa'nın yaşında iken şu an x olduğuna göre x iken Rümeysa 2 yaşındaymış. Dolayısıyla buraya da 2 diyoruz. Ayşe'nin şimdiki yaşı nedir? 3x eksi 10'u bulmamız gerekiyor. Burada yaşlar farkının sabit olmasından faydalanabiliriz. Ayşe'nin yaşından Rümeysa'nın yaşını çıkartırsak x eksi 2 olur. Bu fark hiçbir zaman değişmeyeceği için burada da 3x eksi 10'dan x'i çıkararak aynı değeri elde ederiz. Burası x eksi 2, diğer tarafta da 3x eksi x'ten 2x ve eksi 10 var. X'i sağ tarafa atarsak 2x'ten x çıktı, x kaldı. Eksi 10 diğer tarafa artı geçer. 2 çıkardığımızda 8 olur. Dolayısıyla x değeri 8'dir. 3x eksi 10'u bulmak istersek 3 kere 8 24, 10 çıkardığımızda da 14 olur. Ayşe'nin şimdiki yaşı 14'tür. Enes'in yaşı Sümeyra'nın 3'te 1'i demek, Sümeyra Enes'in yaşının 3 katı demektir. Dolayısıyla 3x'e x diyebiliriz. Yine Ahmet'in yaşının yarısı olduğuna göre Ahmet Enes'in yaşı cinsinden yazılırsa burada yaşı 2x olacaktır. Enes Sümeyra'nın yaşına geldiğinde, yani x 3x olduğunda zamanın geçmesi artı 2x olacaktır. Bu hepsi için geçerli olduğu için 3x'in üzerine 2x ilave ettiğimizde 5x, burası da 4x olacaktır. Ahmet'in yaşının 4x, Sümeyra'nın yaşına oranı 4x'in 5x oranı 4 bölü 5'tir.